Okur silah! Çektim. Vurdum.
Küt dedi miydi bir soluk gitti.
Ama havada ne olacağını tabii ki bilemeyiz demişti bana.
Bu araç Muhsin Yazıcıoğlu'nun makam aracı 06 BBP 01. İşte o aracın ve Yazıcıoğlu'nun korumalarının suikaste karşı özel eğitim anı.
Okur silah!
Sadece korumaları değil, Muhsin Yazıcıoğlu da kazadan hemen önce anti terör eğitimi aldı ve ölümü karadan değil havadan bekliyordu. Tıpkı beklediği gibi oldu.
Biz karada kendimizi koruruz ama havada ne olacağını tabii ki bilemeyiz demişti bana.
Kazadan önce Yazıcıoğlu'nun olası bir suikasta önlem için eğitim aldığı ortaya çıktı. Hem de Başbakanlık korumalarına eğitim veren anti terör uzmanından. İşte 06 BBP 01 plakalı makam aracı. Büyük Birlik Partisi liderinin korumaları eğitim alıyor.
Çünkü VIP'nin hangi tarafta olduğunu görmesi lazım. Adamın böyle bir şey yapması için. Görmüyorsa vazgeçer.
Yazıcıoğlu olası bir saldırıdan böyle korunacaktı.
Okur silah! Çektim. Vurdum. Attım ama oraya değil, bu tarafa kaçtım. Niye? Saldırı oradan geldi. O kapısı burada. Niye arabaya kaçtın?
Makam arabası çapraz ateşten böyle kaçacaktı. Geri gelip hızla dönecekti. Üstelik Başbakanlık korumalarının aldığı bu eğitimi sadece polisler ve BBP liderinin şoförü almadı. Yazıcıoğlu da hayatta kalmak için kurs aldı.
Sonrasında eğitimin içeriğini öğrendikten sonra kendisi de katılmak istedi. Hatta özel kaleme ben bugün meclise gitmeyeceğim. Bugün ben bu eğitimi almak istiyorum dedi. Eğitimin sonuna kadar katıldı kendisi. Sınavlardan da başarıyla geçmişti kendisi.
İyi not verdiniz yani.
İyi not verdim çünkü kendisi gerçekten başarılıydı bu konuda.
Ard arda gelen şüpheli trafik kazaları onu bu eğitimi almaya zorladı. Kendisi de kazalardan şüpheleniyordu.
En ucuz, en az riskli suikast yöntemi kaza.
Kazaların oluş biçimi enteresandı tabii.
O kazalardan sonra mı bu eğitimi almaya karar verdi?
Evet, ciddi tehdit aldığını söyledi bana.
Eğitimin tam adı Anti-Terör İleri Sürücülük Eğitimi. Başbakanlık, Genelkurmay Cumhurbaşkanlığı, tüm yakın korumalar bu eğitimden geçiyor. Başbakanlık ve kuvvet komutanlarının korumalarını eğiten anti-terör uzmanı Çelebi Deli o eğitimi Yazıcıoğlu'nun makam aracında verdi. 06 BBP 01 plakalı araçla.
Saldırı, saldırı anında hızla kaçmak, her şeyin tatbikatı önceden yapıldı.
Eğitimden sonra sanırım Konya'dan gelirken öndeki bir kamyonun kopan bir parçasını sürücü bir anda karşısında görmüş. Ani bir manevrayla o kopan parçadan kurtulmayı başarmış.
Bu eğitim Yazıcıoğlu'nun karadan ya da havadan bir tehlike beklediğini gösteriyor. Onu suikaste karşı eğiten hocasına da söylediği gibi.
Bu eğitimden sonra artık bize karada bir şey olmaz. Allah'ın izniyle biz karada kendimizi koruruz ama havada ne olacağını tabii ki bilemeyiz demişti bana. Bu enteresan gelmişti. Bu olayın olduktan sonra ilk aklıma gelen sözü buydu.